Hazır. Açma germeyi tam yap. Isınmayı tam yap. Hop, at yumruklarını, at yumruklarını at. Evet, uzat. Evet, kes. Hop, kes. Evet, takip et beni. Hop, geri. Evet. Şimdi uzat, sen uzat. Hop, evet. Hop. Evet, gel. Devam. Hop. Evet, hareketli, hareketli ayaklarla. Kes, kes. Hop, buradası. Gel, gel, gel. Şimdi hop, hop. Evet, uzat kuvvetli. Yukarıya. Evet, şimdi hop. Evet. Haydi son on saniye. Evet. Hop, dörtte yumrukları şimdi. Güzel. Şimdi hop. Gel, gel, gel. Hop. Daha sen. Şimdi. Hop, hemen hızlı. Hop. Hop. Şimdi. Aparkat kroşeleri gel. Daha sen. Kroşe bağla. Şimdi gel. Evet, gel. Şimdi daha. Hop. Hop. Kapan. Kapan. Sağ. Hop. Sağ. Hop. Hop. Dört. Hop. Kroşe bağla. Şimdi hızlı. Gel. Çek. Hop. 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 Şimdi. Dört.
yirmi bir otuz Kasım tarihleri arasında Abu Dhabi'de düzenlenecek olan Dünya Şampiyonası'na katılacağım kickbox branşında. Ee, önceki yıl iki bin yirmi dört yılında bu branşta Avrupa şampiyonu oldum. Şimdi de hedefim dünya şampiyonu olmak. Ee, Avrupa Şampiyonası'ndan döndükten sonra antrenörüm Emrah Şahanoğlu'yla birlikte, e, çalışma sistemimizi artırdık. Farklılıklar getirdik. Şampiyon oldum ama yine de eksikliklerim vardı. Bunların üzerine gittik. Şimdi Dünya Şampiyonası için daha iyi bir süreçten geçtik. Daha iyi hazırlandık. İnşallah Dünya Şampiyonu olup tekrardan şampiyonluğu Türkiye'mize ve Kastamonumuza getireceğim. Avrupa Şampiyonası'ndan döndükten sonra çok az bir dinlenme sürecim oldu. Sonrasında Türkiye'deki maçlara hazırlanırken aslında zaten Dünya Şampiyonası'na da hazırlanmış oldum. E, tabii Türkiye'deki maçların son etabı bittikten sonra daha da yoğunlaştırdık. Çift antrenman şeklinde hazırlanmaya başladık. E, yorucu geçti ama güzel bir yorgunluktu. İnşallah şampiyon olup bu yorgunluğunda, yani şampiyonlukla taçlandıracağız. Şu anda çok motive olduğumu düşünüyorum. Antrenörüm de bana çok inanıyor, çok güveniyor. İnşallah, e, yani bu inancı Başaracağım, <laughs> yani şampiyon olacağım. Şu anda katılım fazla. İnşallah <laughs> o kura listesinden de çıkacağım bir şekilde. Yani inanıyorum kendime.
Gel. Hop. Güzel. Şimdi. Çek. Hop. Şimdi. Çık sağ. Hop. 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 Ne oluyor? Tamam. Şimdi. Şimdi. Hop. Gel. Hop hop hop. Şimdi üçte. Hop. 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 Hop çek. Hop. Hop yukarı. Evet. Gel. Daha sert. Sıçra. Çek. Aferin, daha sert. Şimdi. Çek. Evet. Hop. Çek. Çek boş. Hop. Hop. Sıçra, sıçra, sıçra. Sert. Hop. Evet. Bir daha. Hop. Şimdi. Daha seri, daha seri, daha seri. O sağa girdikten sonra çıkıyorsun. Bir kombin daha giriyorsun, tekme ekliyorsun. Evet, hızlı. Evet, daha seri. Gez, gez, gez. Sağa çık, sola çık. Evet, bir anda gir. Hop, şimdi. Al, soluna gir bir anda. Hop. Evet. Gez, gez, gez. Hop oraya. Hemen. Bir daha. Şimdi gir. Hop. Hop. Evet. Tekmeden sonra bir. Haydi. Bir anda gir şimdi. Çek. Hop. Evet. Hop. Hop. Evet. Şimdi yakın temastasın. Aparkat. dört, üç, iki, bir. Dinlen. Kickbox Büyükler Dünya Şampiyonası yirmi bir otuz Kasım tarihlerinde Abu Dhabi'de düzenlenecek. Ee, yoğun bir katılım bekleniyor e, şampiyonaya. E, sporcumuz Asuman Çığlıoğlu altmış kilo full kontak branşında ülkemizi temsil edecek. Asuman geçtiğimiz yıl Avrupa şampiyonu olmuştu. Sonrasında Dünya Kupası şampiyonu oldu. İnşallah şimdi yenilgisizliğini devam ettirip dünya şampiyonu olacak. Ee, çalışmalarımız çok verimli geçti. Yaklaşık üç aydır kamp sürecindeyiz. Ee, sabah ve akşam olmak üzere günde iki antrenman yapıyoruz.
Ee, şu an performansımız çok iyi. Geçen seneye göre üstüne koyduğumuzu düşünüyoruz. Ee, ben rahat bir dünya şampiyonluğu elde edeceğimizi umuyorum. Asuman Kastamonumuzda yetişmiş e, en başarılı sporculardandır. E, kendisi büyükler kategorisinde e, ülkemizi temsil ediyor. E, bu gerçekten özverili, disiplinli bir e, çalışma sonucu ortaya çıkmıştır. Yani sporcumuz iki bin on yediden bu tarafa sekiz senedir Büyükler Milli Takımı'nda ülkemizi temsil ediyor. Ee, bu noktada da ben kendisini tebrik ediyorum. Gerçekten e, bu istikrar kolay bir şey değil. E, kendisi aynı zamanda antrenör. E, ben sporcuma güveniyorum. İnşallah Abu Dhabi'de ay yıldızlı bayrağımızı göndere çektirip İstiklal Marşımızı tüm dünyaya dinleteceğiz. Çek, çevir, hop, çevir. Hop hızlı. Hop, bas. Çevir, hop. Çevir, çevir. Çek. Hop, hop. Hop.